Hilterapi uygulaması, yani yüksek yoğunluklu lazer uygulaması, fizik tedavi alanında en son teknolojinin kullanılarak ortaya çıkarıldığı, geliştirildiği çok etkin bir fizik tedavi yöntemidir. Özellikle geçmeyen ağrılarda, ki bu ağrılar eklem bölgesinde olabilir, kas bölgesinde olabilir, e, kemik ağrıları olabilir. Yani kas iskelet sisteminin herhangi bir bölümünde meydana gelen yaralanmalara bağlı ya da herhangi bir hastalığa bağlı gelişen ciddi ağrılarda tek seansla bile bizim etkin tedavi seçeneği sunabildiğimiz ve gerçekten hastalarımızda etkin bir yarar sağlayan en büyük, en faydalı fizik tedavi cihazlarımızdan bir tanesidir. Yüksek yoğunluklu lazer uygulaması diğer fizik tedavi ajanlarından çok daha etkin bir seçenektir. Özellikle yüksek yoğunluk demek, özellikle uyguladığımız bölgeye ışın verdiğimiz bölgenin altı ila sekiz santimetre kadar derinine bir ışın gönderiyoruz demektir. Dolayısıyla oradaki derin dokulardaki harabiyeti önleme, ağrıyı azaltma, hasarlı olan dokunun etrafındaki ödemi çözme, hücre yenileme özelliğini uyandırma ve tabii ki oradaki hasarı onarma özelliğine sahip bir cihazdır. Sadece ağrıyı kesmek hedef değildir lazer uygulamasında, hilterapide. Aynı zamanda doku onarıcı özelliği bulunmaktadır. Dolayısıyla biz hastalarımızın hem ağrısını kesmekte hem de herhangi bir sebeple ortaya çıkmış yaralanmaların tedavisinde, bu bağ yaralanması olabilir, e, kemik dokudaki yaralanma olabilir e, ya da kastaki herhangi bir yaralanma olabilir. O yaralanmaların tedavisinde de hilterapiyi etkin bir şekilde kullanmaktayız. Hem romatizmal ağrılarda, yani iltihaplı romatizmaya bağlı gelişen eklem ağrılarında, hem de romatizmal olmayan eklem ağrılarında ki en sıklıkla osteoartrit dediğimiz kireçlenme ağrılarında eklem ağrısı tedavisinde hilterapiyi aktif olarak kullanmaktayız. Bunun dışında omuz ağrıları aslında bizim fizik tedavide zorlandığımız, tedavi etmekte zorlandığımız bir bölge omuz bölgesi. Özellikle omuz bölgesindeki kas yaralanmalarında, tendon yaralanmalarında, kas yırtıklarında hem ağrıyı kesmek hem tedavi etmek amaçlı sıklıkla kullandığımız bir yöntemdir. Bunun dışında dirsek ekleminde lateral epikondilit ve medial epikondilit dediğimiz tenisçi ve golfçu dirseği tedavilerinde çok ciddi yanıtlar almaktayız. Yine kireçlenmeye bağlı ve romatoid artrit dediğimiz iltihaplı romatizmaya bağlı gelişen parmak ağrılarında, el bilek ağrılarında hem ağrıyı kesmek hem ödemi çözmek anlamında ciddi fayda sağlamaktayız. Ek olarak en çok başarı elde ettiğimiz bir e, tedavi bölgesi de dizdeki menisküs yaralanmaları. Hem menisküsteki aşınmalarda hem de ameliyatlık hale gelmeyen menisküs yırtıklarında çok aktif bir şekilde hilterapiden fayda görüyoruz. Hilterapi burada hem menisküsteki hasarı onarmakta hem de etraf dokulardaki ödemi çözmekte ve ağrıyı kesmektedir. Dolayısıyla dizdeki hareket kısıtlılığı, ağrı, şişlik, ödem azalmakta. Hasta günlük yaşam aktivitesine daha rahat katılabilmektedir. Bunun dışında yine diz bölgesindeki ön çapraz bağ yaralanmaları, Arka çapraz bağ yaralanmalarının tedavisinde, yan bağ yaralanmalarında ve kıkırdak hasarında, yani kireçlenmelerde aktif bir şekilde hilterapiden faydalanmaktayız. Bunun dışında